Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle Ford'umuzun tabanlarını bitirdik. Tabanlarını derken sol tarafını bitirdik arkadaşlar. Şöyle. on numara oldu Allah'ın izniyle. Eteklerini bastık. Etek içlerini bastık. Köşelerini yaptık. Şöyle. Şu kapıyı kapatayım şöyle. Çamurluğun bir kısmı çöktü. Çamurluğunu yaptık. Mecbur. Bu taraf bitti. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şöyle görün. Etek içi. Kendimiz basıyoruz. Bir buçuk santimlik saçtan. Etek. Şaselerin üstünden temizliyoruz. Komple kopartıyoruz. Böyle bu şekilde. Şöyle tavan saçlarını basıyorum ben. Elle ben bunları basarken şu şekilde yekpare parça gördüğünüz gibi paralel birbirine. Ben bunları basarken Ömer kardeşim de bir yerden kaynatmaya devam ediyor. Şöyle bir işçilik çıkıyor. Bakın burası basıldı. Burasını bastık. Burasını şöyle bastık. Şu etek içini elimizde bastık. Eteğini kendimiz elimizde yaptık. Çamuru arkasını kendimiz yaptık. Çamuru çürüttü. Çamurunu yaptık. Araba on numara eski haline döndü. Ömer Ömer kardeşim şu anda taşlamasını yapıyor. Çünkü taşlamasını yapmadı mı arabamız e, pis yerleri kaldı mı kaynak güzel tutmuyor arkadaşlar. Şurada da e, kaportasını bitirdiğimiz Doğan'ımız var. Cemal abimiz çalışıyor.
Doğan da bitmek üzere fakat şuraları gördüğünüz gibi şöyle şuradan göstereyim. Hani demiştik ki araba daha önceden kazalı diye. Pek e, uğraşmamışlar, düzeltmemişler. Buraları macunla yapmışlar. Biz mecbur yerine getirdik ve alüminyum macun aldık arkadaşlar. Alüminyum. Harika bir malzeme. Bir dahasını adam bu kadar masraf edip de bir dahakine e, alttan çekilen çelik macunun pas yapması sonucu hiç e, çürüme falan olmayacak. Şöyle görebilirsiniz. Camları sökmüyoruz ki en son boya katında sökeceğiz camları. Neden? Arabanın torpidosunun içine pislik girmesin diye. Şöyle bakın, adam kalem gibi getirdi yerine. Görebilirsiniz şöyle köşeleri, faturaları. Şurada kapı uğraşıyor, yerde uğraşıyor, takozunu atıyor. Harika da oluyor. Şöyle çizgisini de görebilirsiniz. Evet. Ee, evet. Çok uğraştırıyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Bu da bizim işimiz. Tabanlarını koymuştuk zaten biliyorsunuz. Eteklerini değiştirmiştik. İşte koltuk ayaklarını, koltuk şaselerini değiştirmiştik. Çamurluk ağızlarını, işte e, fil kulaklarını, ay sacını hepsini değiştirdik. Şöyle Cemal abi şunlarla uğraşıyor. Şimdi şu çizgilerle uğraşıyor. Güzel çıksın istiyor. Ya ben de istiyorum tabii güzel çıkmasını. Çünkü bu kadar masraf ediliyorsa sıkıntılı bir şey olmasın arabada. Şöyle paneli gördüğünüz gibi jilet gibi getirdik yerine. Tamponu koyduğumuzda harika duracak. Şöyle görebilirsiniz. Şu yan çamurluğu bitirdi artık. Astar e, kapasitesine geldi gördüğünüz gibi. Bu kapıyı bitirdi. Astar seviyesine geldi. Ön kapı zaten bitti. Bir de direklerimizin içi var. Ufak tefek. Ön çamurluk bitti. Ön kaput bitti. Göğüs sacı bitti. Yani az işi kaldı arabanın. Buradan sonrası artık e, kuru toz toprak işleri bitti. Su zımparalarına başlayacak Cemal abi. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Şuraya bakın. Çıkan toza bakın. Maalesef bu iş böyle bir şey işte. Tavanda yaklaşık bir santime yakın kalınlıkta macun kalınlığı vardı. Bayağı bir sıyırdı, sıyırdık zaten. Araba kendi kalıbına, şekline, şemaline geldi arkadaşlar.
Evet, ben Final Oto'dan Suat abiniz. Biraz video atamadım arkadaşlar. Ee, hoş görün. Gerçekten e, aşırı bir yoğunluk var. Şu arabaların üstündeki tozlardan görebilirsiniz nasıl çalıştığımızı. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz zaten, biliyorsunuz. Atölyemiz şu anda yetmiyor. Gerçekten yetmiyor atölyemiz. Herkes bir köşede çalışıyor. Şimdi akşamüstü diyor uzak yolda olanları gönderdik. Yani yapacak bir şey yok. Şimdilik idare ediyoruz zaten, şimdilik. Ama mecbur tabii. Şimdi e, tırım tırım bir iş yeri arıyorum arkadaşlar. Böyle yani bir köy e, yerinde falan olabilir. Sanayi ceyranlı şöyle üç yüz beş yüz metrekare bir yer. Kendime çelik çatılı bir yer yapmak için İnşallah Allah nasıl kısmet ederse güzel bir atölye, güzel bir servis tarzı bir iş yeri kuracağım. Allah kısmet ederse. Çünkü yaptığımız işler e, insanlar memnun. E, gülerek gidiyorlar. Yani zaten yapsak yapsak daha herhalde zannediyorum on sene daha yaparım. Belki on sene bile yapamam. En azından benden sonraki birine güzel bir araç kalır diye, e, iş yeri kalır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bakın şöyle yaptığımız işler. Yaptığımız tabanlar. Hani uğraşıyoruz. Biz e, bu araçta mesela sade taban sacı e, konuşmuştuk. E, baktım etek işleri berbat. Bunları, şu gördüğünüz etek işlerini ben hep elde bastım arkadaşlar. Şu etekleri elde yaptım. Çok basit yapması. Cakada yapıyoruz zaten. Yani arkadaşlar işlerde bir sıkıntı yok. Fakat biz yetiştiremiyoruz. Tabanın duruşu şöyle. Şahin'in. Bakın ne kadar güzel. Yani yapınca oluyor. Yapınca oluyor arkadaşlar. Ha, kimse uğraşmıyor bu arabalarla. Evet, uğraşmıyor. Çünkü çürük arabayı yapmak arkadaşlar her her baba yiğidin harcı değil. Değil. Komple Kartal olsun, Şahin olsun, yüz otuz bir olsun, işte e, Tofaş olsun yani. Hazır parçaları olduğu halde insanı yıldırıyor arkadaşlar. Yıldırıyor.
E bu sebeple adam da yapmıyor. Nasıl yapacak ki? Dükkan kirası olmuş adamın on bin lira, on beş bin lira. Bir adamın maaşı on beş bin liradan aşağı yok. Bir öğlen yemeği yeseniz bir kişi seksen yüz lira. Hani masraflar gerçekten arttı. E artınca şartlar da e, bildiğiniz gibi ağırlaştı arkadaşlar. Mesela çok enteresandır. Fiyatlar niye böyle diyor arkadaşlar? E, işte neden? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu asetilen tüpü. İçinde dokuz litre var. Bu tüpün içinde dokuz litre var. Biz bunu e, dört yüz otuz liraya dolduruyorduk pandemiden önce. dört yüz otuz lira arkadaşlar. dört yüz otuz lira. Şu anda şu anda bu tüp dört buçuk milyar. Aynı içinde dokuz litre var, dört buçuk milyar. Yani bu yüzde ona mı geliyor, yüzde kaça geliyor? Ben o kadar ee, uzman değilim, bilemiyorum, hesaplayın. Mesela şu gazaltı kaynağının tüpü arkadaşlar. Biz bunu seksen liraya dolduruyorduk. dört yüz, e, en son aldığımda dört yüz kırk lira. Şimdi yalan söylemeyeyim, kaç para olduğunu bilmiyorum. Asetilen tüpü yirmi liraya dolduruyorduk. yirmi liraya arkadaşlar, yirmi liraya. Şu an iki yüz lira. Yani bunun gibi bir sürü şey. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. Gazaltı kaynağı. Şöyle bir kaynak almaya kalksanız kırk elli bin lirayı gözden çıkaracaksınız. Şöyle bir kaynak almaya kalksanız kırk elli bin lirayı gözden çıkaracaksınız. Bakın. Özel marka iki yüz elli C D I. Yani en iyisi soğutmalı kaynak. Öyle e, söyleyeyim size. Gaz karışım ister kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bununla e, alüminyum kaynağı da yapabiliyorsunuz. Bu, şu, bu, bu cihazla. O zamanlar beş on bin lira, e, üç beş bin lira pahalıydı. Ben aldım. Abartmayayım. E, yağ tenekesi, yani çöp tenekesini bile kaynatır ayarlarını yaparsınız. Şimdi şu gazaltı kaynağını şöyle çevireyim arkadaşlar. Soranlar çok soran kardeşim var. Şöyle kapağını açayım. Bakın içinde şöyle bir tel var. Bu tel normal bir tel değil. Ömer bir kaynak yapsana görsün arkadaşlar. Bakın şimdi. Yani, e, böyle kaynak yapıldığı zaman bu tel tıkır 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 bitiyor. Bitiyor arkadaşlar. Bittiği zaman da yaklaşık şu anda bin lira oldu. Bu gazaltı kaynağının teli bin lira. Kaç para alıyordun usta dersiniz? Söyleyeyim arkadaşlar. yüz seksen lira. yüz seksen liraya alıyorduk. Yani böyle enteresan şeyler. Hani fiyatlar diyorlar ki neden arkadaş uçtu? Şu ispiral taşı, bu kalın taşlama, e, taşlama taşı arkadaşlar. Bunu beş, beş liraya alıyorduk arkadaş. Şu an altmış lira. altmış lira. Bu bir tane altmış lira. Şu kesiciyi göstereyim size.
Çok e, e, kullandığımız saçlar kalın saç olduğu için makasla kesemiyoruz. Mecbur şöyle kıl taşlarla kesiyoruz. Bu taşın bir tanesini biz iki buçuk, iki buçuk milyon alıyorduk. iki buçuk milyona. Arkadaş şimdi yirmi lira. yirmi lira. Yani yok fiyatlar uçtu, şöyle oldu, böyle oldu, işte vicdansızsınız. Yok be arkadaşım. Neyse o. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Pandemide bize gelen ceyran parası iki yüz yirmi liraydı, yüz seksen liraydı. Bakın. iki yüz yirmi liraya geçmiyordu. Bazen yüz on lira, yüz yirmi lira geliyordu. Şu anda dükkan, dükkana gelen ceyran iki bin beş lira, iki bin yedi yüz lira, iki bin dört yüz lira böyle paralar geliyor. Ha, ekstra olarak kullandığımız bazen e, spot çektirmemiz var. Ekstra olarak kullandığımız sadece e, bir kompresörümüz var. Bir de şöyle bir çay makinemiz var. Yorulduğumuz zaman oturup içiyoruz. Yani bu hiç e, o iki yüz kırk lira, yüz, yüz yirmi lira ceyran parası gelirken bunlar da e, vardı. Vardı arkadaşlar. Oldu halde. Ha. Fiyatlar neden uçtu? Alene aşikar belli işte fiyatlar neye uç, neden uçtu. Ya da şöyle e, şu disk zımparanın bir tanesini kaç para alıyorduk Cemal abi? iki liraya üç liraya alıyorduk değil mi? O dört liraydı.
Olsun olsun dört lira.
Şimdi bir tanesi on beş lira. Bir tanesi on beş lira arkadaş.
Aa, bunu bir liraya alıyor.
Heh, bu iş. Şu seksen kuru zımparayı bir liraya alıyorduk. bir liraya. Şimdi kaç para onu da bilmiyorum. Toptan alıp geliyorum. Kaç paradır Cemal abi?
On.
on lira değil mi? Yani.
Bir liraydı on lira.
Yani hesaplayın arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Her şeyi bir kenara bırakın. Yap Cemal abi zımparanı. Görün ne şartlarla çalışıyoruz. Yap bir görsün arkadaşlar.
Yapmam ya.
Yap ya.
Yapmam.
Tamam ben şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yapılmışları var orada göster.
Bakın. Bu şartlarla çalışıyoruz arkadaşlar. Keşke biz de e, okusaydık. Bir büroda çalışsaydık. E, obez <laughs> e, vakasına aday olacaktık belki. Evet. <coughs> Ama maalesef böyle bir durum. Ekmek parası işte. Herkesin ekmek parası. Bizimki de bu arkadaşlar.
Yap yap dedin, nereye kaçıyor? Gelsene.
Kaçmıyorum, kaçmıyorum. Hani fiyatlar neden uçtu? Buyurun bakın işte bunun için uçtu.
Eyvallah kardeşim.
Yani arkadaşlar kısacası durum vaziyet bu. Şimdi ben belki inanacağınız belki inanmayacağınız e, bir konuya da değinmek istiyorum. Hani inanmadım birkaç arkadaşa. Gittim sanayide. Kendim sordum. Dedim usta tanıma, tan, beni tanımayan ee, bir kardeşime. Dedim ki esnaf bu kardeşimiz. Dedim arkadaşım benim böyle böyle bir işim var. İşte yapar mısınız? Şimdi arkadaşlar belki inanmayacağınız.
üç dört tane esnaf gezdim. Hiçbirisinde yapacak, yapabilecek potansiyel yok. Hiçbirisinde yapabilecek potansiyel yok. Fakat e, olay şu, benim e, yirmi beş bin lira, otuz, otuz bin lira dediğim işlere adam diyor ki bana yetmiş beş seksen bin lirayı bulur. Tamam diyorum hadi, yani diyelim ki verdik. Olacak mı? Bekleyeceğim. Neyi bekleyeceğim ya? Yani yapacaksan yapılabilecekse yapılır. Yapılamayacaksa yapılamayacaktır. Yani böyle de bir enteresan durum var. Bu, bu yüzden herkese de hak veriyorum. Herkes de haklı. Adam anlatıyor bana, abi gittim işte şudur, abi gittim budur. Yani maalesef durum böyle. Evet arkadaşlar. E, Final Oto'dan Suat abiniz. E, tekrar görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar, saygılar. Görüşmek umuduyla. Abone olursanız seviniriz. Olmazsanız yapacak bir şey yok. Sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz bir şey varsa her zaman e, danışabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimden ne, e, gelen bir şey varsa kesinlikle yardımcı olurum, biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, buradan Ercan abi sana da selam olsun. E, bugün salı, çarşamba günü getirebilirsin arabanı ya da perşembe günü ne zaman müsaitsen. Sıra senin arabanda. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Herke, hepiniz kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun.